Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> El Mektubul Hadi ve Semanun 1. cilt 81. mektup. İlâ Lalebek, Lalebeyke gönderilmiştir. Lalebek. Tabi eski Osmanlı'da bek, yani bey bugün deniliyor. Neyin hakkında? Fit tahridi ala tervicil İslam, İslam'ı ravaç buldurmaya, canlandırmaya teşvik. Ve beyan husulül vehen, bir de zafiyetin, gevşekliğin husulü, meydana gelişi ve zaaf ve vehen aynı şey. Bir zafiyet var. Kim için, nerede, kim için? İslam, İslam'a, İslam'ın kendisi yok da artık görüntü olarak Müslümanların hali bu. Vel Müslümin, bir de Müslümanların bu zafiyete düşmesi. Bunu beyan edecek. Ve istilâ küffâri, kafirlerin istila etmesi. <clears throat> İstila yani idari ele almaları. İstila da istivla, velayetten geliyor. Velayet sahibi oldular. El-eşra şerli kafirler istila ettiler. Ve galebeti, bunların galebeleri. Galip geldiler. Yani mutegallibe, zorla idari ele aldılar. Savaşarak veya darbe ederek neyse. İslam ülkesinde velayeti ele almışlar. Haliyle ne oldu? İslam hükümlerini kaldırdılar, ettiler. Tarihte böyle oldu. Bunları bilmek lazım. Ve bu şekilde Allah dostları, büyükler nasıl çalıştılar? Mücadele ettiler, cihad ettiler. Bunu da öğrenmek, bilmek, ona göre davranmak lazım. Zâdenallahu ve iyâkum. İmam Rabbani Hazretleri'nde hususiyetlerinden bir tanesi mektubunda konuya göre başlangıç yapıyor. Ya hamdele salvele veya dua. Zâdenallahu ve iyâkum. Bizlere söylüyor İmam Rabbani Hazretleri. Etrafındakilere ve şimdi bizlere, Allah bizlere de sizlere de artırsın. Ni hamiyetel İslam. İslam hamiyetini, İslam gayretini, İslam kıskançlığını, İslam'ın şerefini, onurunu korumayı Allah Teala hepimize ziyade eylesin inşallah. Hamiyetel İslamiye var, bir de hamiyetel cahiliye var. Şimdi cahiliye, değil mi? Taraftarlığı var.
İlkelerini, adetlerini adam koruyacak. Onun için uğraşıyor. Her şekilde. Hiç taviz vermiyor davasından, değil mi? O da bir hamiyettir işte. Cahili hamiyet. Evet, Müslüman İslam hamiyetini, değil mi? Olmalı. O gayret, o kıskançlık. Evet, Allah bizlere ziyade eylesin diyor. Ya var ama çok fazla değil yani. Ya. Evet. Fakat belagat ulaştı gurbetül İslam, İslam'ın gurbeti, garipliği munzu karnı vahidin bir asırdan beri diyor İmam Rabbani Hazretleri. Demek ki yani hicri olarak 950 yıllarında, 960, bundan 500 yıl evvel milad olarak da 1500 yıllarına tekabül ediyor. Demek 1550 bir asırdan beri, yani 100 yıldan daha önceden, yani 1400 yılından itibaren, tabi Hindistan bölgelerinde, yani mesela bizim bu Anadolu'da İslam hakim oldu, halifelik geldi. Ama orayı söylüyor İmam Rabbani Hazretleri. Bir asırdan beri diyor İslam'ın garipliği diyor meblağen ve gayeten öyle bir duruma geldi ki diyor la yerza, o gariplik şudur, razı olmuyor ehl-i küfrü, küfür ehli, kafirler yani. Bir mücerred icra-i ahkâm-ı küfrü, küfür hükümlerini icra etme. Sırf yani küfür hükümlerini icra ediyorlar. Buna da razı olmuyorlar. Nerede icra ediyorlar? Fi bilad-i İslam, İslam beldelerinde ha. Kendi beldelerinde değil. Yani İslam beldelerinde. Bunu Fransa'da yapmıyor. Hani Almanya'da vesaire. İslam beldelerinde Müslümanlara ne yapmışlar? Mütegallibe oldular. Geldi darbe yaptılar diyelim. Veya işgal etti. Ondan sonra kendi kafasından yetiştirdiği adamları koydu oraya. Ondan sonra dedi ki şu şu kanunları yapacaksın dedi. Ha bunu yaparsan biz gideriz buradan diyor. Şunları yapacaksın. Tamam. Oo, o da yaptı, oldu <laughs> kahraman. Kovmuş düşmanı. Düşmanı kovdu Afganistan. Mücahitler. Tamam mı? Geldiler. Şimdi şeriat ilan ettiler. Ulema orayı idare ediyor. Ya gittik oraya. Orayı görmenizi tavsiye ederiz. Ama Amerika'da işte Taliban, Taliban diyor. Taliban ne demek? Talebeler. Molla Ömer öleli ne kadar oldu? Allah rahmet eylesin. Öyledir. Geldi bir başka yeri işgal eden adam kendi teröristtir ama orada kendisi terörist ilan etti. Çünkü niye? Bütün dünya onun peşinde vesaire mede. Allah hakkıyla anlamak nasip eylesin. Allah'ın mücahit sen terörist dersen ne oluyor? He. Allah Allah. Allah.
İşte küfürleri, kafiri Amerika'yı tard ettiler, İslam hükümlerini getirdiler. Şimdi şeriatı icra ediyorlar. Ama böyle yani şey böyle sertlik yok, kabalık yok, emr maruf. Evet yani. Ya o kadar dolaştık orada bir tane sigara içen adam görmedik ya soğuklarda. <laughs> Dedim ya buna sigara içmez dedi. Bundan mücahit buna sigara içmez. Allah Allah. Halk. Halka iğne atsan yere düşmez. Evet. Bel yuridune ne istiyorlar? İzalet ehkam İslam, İslam hükümlerini izale etmeyi, kaldırmayı, silmeyi. İslam hükümleri burada silinecek diyor. Bir eser kalmayacak. Ve ref'a bil külliye, tamamen kaldırmak. Onun muratları böyledir. Bu işte anlayalım da. O mektubat öyle az bir şey değil. Ha İmam Rabbani Hazretleri bedel ödedi, cihad etti. Müceddid Elfisani oldu. 2000 yılın müceddidi oldu. Ha? 1000 yıla kadar Resulullah Efendimiz, ondan sonra İmam Rabbani Hazretleri. Hala devam ediyor. Tecdid. Biraz ondan bahsedeceğiz inşallah. Ve iştehidûne çalışıyorlar fi i'dâmi eser İslam, İslam eserlerinin idamını, kaldırılmasını, tamamen yok edilmesini, İslam eseri, sarık, çarşafı da kaldırdılar, güçleri yetmedi. Sarığı kaldırdılar bir zaman, değil mi? Yasaklandı. İş yerlerinde. Memurlara zaten yasak idi. Tamamen bunları yok etmeye çalışıyorlar. Vel müslimine fi eseri İslam vel müslimin. İslam ve Müslümanların eserini idam etmeyi, medreseleri tamam. Ve belegal emru hadden, diyor ki iş öyle bir sınıra geldi ki diyor, duruma geldi ki lev ezara müslümun şeyen, bir Müslüman bir şey izhar etse, yaşasa açıkça, min şiar İslam, İslam'ın şiarından herhangi bir şey, şiarı, İslam'ın şiarı var, şiar nişanlarından. Ve men yuazım şiairallah fî nâmit tekvel kulûb. Mesela İslam'ın şiarı, nişanı, kurban kesmek, İslam'ın ezan, bunlar çocuğun sünnet olması, bunlar İslam şiarıdır. Şimdi adam diyor sünnet ama bazı sünnete var, İslam nişanıdır onlar. Bir yerde ezan okunmazsa o memleket İslam memleketi değildir. O nişandır. Sen şimdi evleniyorsun, nişanı niye ediyorsun nişan? Yüzük takıyorsun, nişan yüzüğü. Ha, bu adam nişanlandı. Tamam, bu artık daha kendini şey etti.
Bağladı. Sen Müslümansın ama Müslüman nişanı yok üzerinde. Nasıl olacak? Müslüman nişanı yok sende. Zahiren ha. Konuşursan tamam anlaşılıyor ki ha ben Müslümanım derse. Camiye girmez. Ha, sakal yok, sarık yok, bir kıyafet yok. Değil mi? İslam'ın nişanı da bunlar. İşte kurban kesmek mesela. İslam'ın bu nişanlarından bir nişanı böyle açıkça şeyse yüzey kunel katle ölüm tattırıyorlar ona. Oo. Sen nasıl bu ezanı biz Türkçe yaptık, sen Arapçaya çevirdin ha? İslam'ın değil mi? Şiarı değil mi? Bak aha, ölüm tattırdı. Ha bu mektuba da tarih böyle anlayalım. Ha günümüzde öyle geçmiş roman gibi anlattık ettik. Şöyle etti böyle etti. Ya bizim mücahitimiz var ya ha böyle kürsüde <laughs> masa başında yani bu Afgan mücahitini görünce var ya adamlar hala yani öyle kanaat ehli ki şeyden İçişleri Bakanı veya hangi bir tanesiydi orada bize anlattı. Şimdi mücahitler dediler ki siz devlete karışmayacaksınız. Yönetmek yok. Sizin işiniz cihat. Devleti ulema yönetecek. Ulema öyle tefsiri, hadisi, fıkıhı, Allah'ın kitabını, Resul'ün kitabını mezhep bilen olacak. Ona göre kanun maddeleri görüşülecek. Ya şimdi kimler kimler gelmiş mecliste konuşuyor. Ey neredeyiz, nerede? Neredeyiz? İslam'da onlar 100 derece zirvede, biz daha bir iki üç numarada oynuyoruz. Geride. Bir tanesi dedi ki mücahitlerden demek yeni katılmış aralarında. Ya ben bu kadar cihad ettik ama o da bir beklenti içindeydi ya. Yani bir şey vermediniz bize dedi. <laughs> Yani bir şey bekliyor bizimkiler gibi. Öyle derken diyor orada tablo vardı. Düştü aşağı önüne tablo. Tabloda yazıyor Er-rızkı alallah. <laughs> Bak dedi Allah sana. <laughs> Allah sana gönderdiği şeyini. Bakıyorum mesajını. Er-rızkı alallah dedi. Rızık Allah'tan. Şimdi Pakistan 500 bin göçmeni gönderiyor ya. Fakirlik diz boyu ha. Öyle çorap morap da alışmışlar. Fıstanlar ince. Ha, bu kış hayatında öyle talebeler medreseye gidiyor. 2200 tane talebemiz var orada. Bu defter çok orada hizmet etti. Öyle bir yere gitti, 3 blok halinde 20 bin talebe okuyacak. 40 tane cami yol üzerinde. Her 80 kilometre bir cami. İşte mesela Özbekistan'a gittik de değil mi? Kaç saat gidiyorsun bir tane cami yok. Değil mi? Bir abdest alacaksın, bir mescid alacaksın, bir dua edecekler yol üzerlerine. En güzel eser budur ha. Öyle bazı yere gidersin değil mi? Anadolu'ya gideriz. Aa orada bir cami var. Abdest al, namaz kılsın, yapana dua edersin değil mi? Küçük bir cami yapmış. Ya. Şimdi onu yapıyor.
Adamlarda şey yok. Rızkı alallah. Rızık Allah'tan ya. 500 bin şimdi göçmeyin de Pakistan gönderiyor. 300 bin de bu hain İran gönderecek. Tasdik var her tarafta. Ne dedi biliyor musun? Gelin, rızkı alallah. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Bu kadar yokluk vesaire öyle. Çocukları görüyoruz ya, o kadar 2 saat, 2,5 saat gittik bir Buhari icazetine 20 bin insan katıldı dediler. Açık alanda. Yani böyle çocuklar oynasın etsin yok yani. Öyle bakıyorlar. Evet, o da gönderiyor. Gelin diyor ya bu. Rızık Allah'tandır diyor ya. Altyapı yok, hiçbir şey yok. Evet, şimdi bizim inşallah İsmail oraya el attı, yardımdan oraya gidiyor. Allah Teala kabul etsin inşallah. Yani Türkiye el attı oraya yine. Bak ölüm tattırıyorlar. Ve zebul bakarati, inek kesmek min e'zami şe'ar İslam, İslam'ın en büyük nişanlarındandır fi biladi Hindistan'da. Çünkü sünnetin terk edildiği bir yerde bir sünnet işlemek en büyük değil mi? Cihat olur. Hindistan gibi bir yerde de öyle değil mi? İnek kesmek öyle şey değil. Onların ilahı. Kaç sene 2018'de gittik Hindistan'a 5-6 arkadaş orada. Orada bir şeyde inekten şey yapmışlar. Bank, oturak. Ondan sonra oturuyorlar ona, bir de oturma yeri yapmış ona, sarılıyor ineğe böyle resim çektiriyor ilahına. İlah, ilah ya. Kaç bin tane ilahları varmış. Yani dedi mesela fareyi de ilah kabul ediyor. Sadece inek değil, inek en büyük ilahları. Kutsal addettikleri her şey ilah. Fare ilah, fare. Fareyi gördü tam. <laughs> Tabii. Niye? Çünkü babam diyor öldü diyor. Bu fare eve geldi diyor. Demek ki babamın ruhu, tamam mı? Bu fare <laughs> şey etti. Onun için bu kutsaldı diyor. Babamın ruhudu bu diyor. Yani Allah'a tapmayan bak öyle tapıyor. İşte orada inek kesme en büyük İslam'ın nişanıdır. Ve leallel küffâre yardâvne bi'edâ cizye. İmam Rabbani diyor ki umarım ki bu kafirler cizye vermeyi razı olurlar. Ve la yardâvne bizi bekareti asla asla inek kesmesine razı olmazlar. Peki ne olur şimdi? Fî nasele revâcu vel kuvvet İslam. İmam Rabbani uğraştı, etti ve Ekber Şah'ın oğlu Cihangir Şah iktidara geldi. İşi ele aldı. Ama ilk yıllarda İmam Rabbani Hazretleri'ni jurnallediler. Bu Şialar vesaire, mezhepsizler, değişik fırkalar her zaman devlet kadrolarını yaramaya çalışırlar. Devlet yönetmek için vesaire. Sonra hapse atıldı. İmam Rabbani Hazretleri 3 yıl kadar kaldı etti ama ne kadar büyük bir Allah dostu ki Yani yılmadı, bıkmadı. Ondan sonra hapisten çıkarıyor. Şimdi o Cihangir Şah'ın, evet bak İmam Rabbani Hazretleri serbest bırakma emrini verdi. Şimdi onu da buraya mektubata oraya anlatalım ki anlayalım onu. Şimdi iktidara geldi. Nasihat ediyor ona. Ey Müslüman, iktidara geldin. Taviz vere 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 asla sen İslam'ın şiarlarını uygulayamazsın. Fırsat eldeyken yap. Sonra gidersin. Ondan sonra da senden sonraki de bir şey demez. Ancak İmam Rabbani Hazretleri bu özgürlüğü bir takım şartlar yerine getirilmesine bağlar. Anladı. Dedi yanlış attım seni hapse dedi ya dedi. Senden özür diliyorum. Çıkaramama şartlarım var dedi. Onun derdi İslam, İslam. Kendini kurtarmak değil. O beni çıkardı, bir avukat tutun. He. Onun ileri sürdüğü şartlar şunlardı. Hepsi değil ha. Şimdiye kadar yapılan puthaneler yıkılacak. İmamın şartını görüyor musun? Puthane yıkılacak. Tahrip edilen camiler yeniden yapılacak. Özet. Cihangir herkes önünde inek kesecek. Herkes önünde inek kesecek dedi devlet başkanı. Ve bunu yaygınlaştıracak şer'i hükümlerin uygulanması için kadılar tayin edilecek. Kadılar, hakimler. Gayrimüslimlerden cizye alınacak. Cizye alınacak. Batıl erkan ve merasimler terk edilecek. Batıl var ya merasimler, törenler falan filan. Hepsi terk edilecek. Bütün mahpuslar serbest bırakılacak. <laughs> Şartını koydu. Cihangir bu tür şartların hepsini kabul etti. İmam Rabbani hapisten çıktı. Cihangir buna yetinmedi. Onu sarayına çağırdı. Dedi şimdi evine gitme dedi. Sen biraz ağırlayayım dedi. Hakkını yerine getireyim dedi. Bir cübbe giydirdi. Ona mülkünü geri verdi. İmam Rabbani mallarına el konulmuştu. Allah veriyor geriye veriyor. Ya, Eyüp Aleyhisselam'a da verdi dedi. <laughs> Aldı verdi. Kime vermedi ki? 1000 rupi hediye etti ona. İmam Rabbani'yi kendi memleketine dönmek ve ordugahta kalmak ta serbest bıraktı. İster senete git, isterse ordugahta biraz kal dedi burada. O Agra denilen yere. O da yönetim çevresine yakın olmak için ordugahı seçti. Biraz bunlara dedi, vaaz edeyim dedi. Bunları biraz düzelteyim dedi. Eve gitmeyeyim. Ya Allah Allah. İmam Rabbani bundan sonra Cihangir'in danışmanı ve dostu olarak yanından ayırmadı.
Hatta bir ara Şah-ı Cihan, Cihangir Şah'ın oğlu, tahtı ele geçirmek için babasına darbe yapacak. <laughs> Darbe yapacak. İmam Rabbani Hazretleri'nden istişarete danıştı. Dedi evladım acele etme, zaten baban ölünce bu taht sana kalacak dedi. Bu sefer Cihangir Şah'ın daha da çok şeyine girdi. Neyse uzun gitti. Şimdi bak ne diyor. İmam Rabbani ona nasihat ediyor. 3 yıl ordugah hayatı taşıyan İmam Rabbani sıhha açıdan uyum sağlayamadı. Ortam tabi hapishanede kaldı. Sağlığı bozuldu, yaşlandı. İhtiyacını hisseder, kendisine izin verir. O da Serhend'e gitmek için orada zikir, tedris ve manevi eğitimle meşgul olur. 28 Sefer 1034 yani 10 Aralık 1624'te Mevlasına kavuşur. Cihangir'in ona olan sevgisini ömrünün sonlarında şu itirafında açıkça görüyoruz. Cihangir Şah şunu ben ne dedi? Ne kadar mühim bir şey bu söz, onun için buraya getirdim. Ben Cihangir Şah diyor ha, hapse atmış, Allah dostunu sonra anlamış. Ben bana kurtuluş ümidi verecek bir işin sahibi değilim dedi. Yani ahirette beni kurtaracak öyle büyük bir amelim yok dedi Cihangir Şah. Öyle bir amelim yok. Benim kurtuluş ümidim ve dayanağım İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani'nin şu sözüdür dedi. Buyurdu ki Allah Zülcelal bize cenneti lütfederse, İmam Rabbani buyurdu, Allah bize cenneti lütfederse sensiz oraya girmeyeceğim. <laughs> Allah Allah. Cihangir Şah dedi. Allah bana cennet lütfederse sensiz oraya girmeyeceğim. İşte en büyük dayanağım, ümidim bunu o sözüdür dedi. Allah bizi de dostlarının bu evet sözüne mazhar eylesin inşallah. Onlarla beraber eylesin. En büyük şey bu, görüyor musunuz? Bak neler kazandı. İşte ben huzur ilahiye onunla varacağım diyor. Huzur ilahiye onunla varacağım. İmam Rabbani Hazretleri'ne varacağım. Allah elsiz gitmekten bizi muhafaza eylesin. Bizi, neslimizi ya. Dayanan bu sözdür. Kurtuluşumu da bu sözden ümit ediyorum dedi. Şimdi diyorlar ki İmam Rabbani, eğer hasale revacu vel kuvvetül İslam, şimdikilere geldin İslam için kuvvet, bir revaç, canlılık hasıl olursa ve li'itibar müslimine fi ibtidai saltanati, saltanatının ilk yıllarında hemen hemen sonra da sonra işte şunu yapmasa şöyle oldu böyle olur. Öyle gider de gider.
Febiha, bu ne güzel diyor, ne hoş. Saltanatın ilk yıllarında diyor Müslümanlara bir itibar, bir İslam'a bir revaç hasıl olursa febiha. Kılıç kuşananıdır. Atalınız geldi. Ve illa felemru müşkil. Eğer böyle olmazsa iş çok zordur. Fi hakkıl müslimine cidden. Gerçekten Müslümanlar için iş çok zordur. Ya Allah sana bu iktidar verdi ya. Eline hiç hayır çıkmayacak mı? El gıyas, el gıyas, sümmel gıyas, el gıyas. İmam Rabbani dedi, Ya Rabbi bize yardım eyle, imdat, imdat diyor. O zaman Müslüman hali. Veya saadeten men yestesu bihadi saadeti. Ey bu saadette şereflenen adamın ne büyük bir talihli, ne bahtiyar insandır diyor. İktidara geldi, Allah saltanat verdi ve bundan Müslümanlar İslam için kullandı diyor. Veya ikbale bazın, ey o avcının ikbali, talihi ki yasıyla alıyor halde bu devleti. Avcıya benzetti onu. Yani bu İslam'ın şerefini, kahramanlığını elde eden insan ne büyük kahramandır diyor. Zâlike fellâhu yu'tî men Allah dilene verir. Allahu felazîm. Sebbeten Allah subhanahu ve yakum alâ mütâbe'ati seyyid murselîn. Allah Teala bak İmam Rabbani buna en son yine buraya bağlıyor. Fettebi'û. Efendimiz öyle buyurdu. Bütün şey Mevla buraya bağladı. Fettebi'û Muhammed Mustafa'yı bitti. Ona uydum, hepsi var burada. Hepsi. Allah Teala bizleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ittibaa sabit eylesin inşallah. Daim eylesin. Aleyhi ve ala aleyhi min salavat eflâ min teslimati ekmel ve selam. Evet. Kaç dakikamız kaldı? Bitiyor. Tamam. O da güzel Kutsi okuyalım inşallah. İmam Rabbani bir adam orada güzel bir çalışma yaptı. Kimlere mektup yazdı etti. İmam Rabbani buyurdu ki her kutbul aktabın, kutbun, kutup iki tane imamı olur. Öyle buyurdu ona. İki tane imamı olur. Bunlara ikisi de benim iki evladım Muhammed Sadık ve Muhammed Masum'dur buyurdu. Nasıl yetiştirdi bu evlatlarını ya? 7 evladı vardı. 2 tane de kızı vardı. 7 evladı. 3 tanesi hayattayken vefat etti. İşte veba hastalığından. Hepsini de meşayihten yaptı. Muhammed Masum, tarikat onunsa halifesidir. Muhammed Masum deniliyor. Tarikatta öyle bir mertebe ulaştırdığını ki kayyumluk makamına ulaştırdı. Kayyum. Kayyum ne demek? Caminin kayyumu değil mi? Anahtarı onda, temizliği onda, tasarruf onda, açar, kapatır.
Bütün yeryüzünde Allah-u Teala kayyumu olur. Kainatın tasarrufunu ona verir. Bir parmağını kaldırsa iş biter. Kayyumluk. Ve 900 bin tane müridi vardı Muhammed Masum'un. 900 bin mürid o zaman da yani. 7 bin halifesi vardı. Her tarafa gönderdi. İnşallah Hindistan'a giderseniz Serhent'tedir inşallah <laughs> Muhammed Masum. Muhammed Baki Billah Delhi'dedir. Yeten de meşayihimiz oradadır. Evet. Peki. Risale-i Kutsi'nden bir beyt okuyalım inşallah. Allah-u Teala Recep Şerifimizi mübarek eylesin inşallah. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi Recep ayının evet ve Şaban ayı şerifine bize mübarek eyle, Ramazan'a kavuştur. Cenab-ı Hak bu duayı yapalım inşallah. Evet, çok mübarek bir aya girmiş olacağız inşallah bu akşam. Evet. Buraya da çekti. Bakalım şunu okuyalım. Dur. Yine adabı eslafı gözet can. Canım kardeşim, eşek yine geçmişlerin adabını gözet. Onlara uy. Onlara uy. Efendi Hazretlerimiz hep geçmiş meşayihe talebe oldu. Efendi Hazretleri hep talebe oldu onlara. Hep onlara sordu. Müritlerin şeyh oldu ama geçmişleri de büyükleri de ne olmuş? Hep talebe olmuştu değil mi? Ya. Evet. Şu İsmail Ağa Camii burası bizi bağlar. Bura ne derse o. Hasan Efendi ne derse o. Heyetimiz ne derse o. Bitti. İhtilafa gerek yok. Bura bağlar biz. Merkez burasıdır. Allah merkezden ayırmasın inşallah. Merkez merkezdir. Evet. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ondan evvel gelenleri, ondan sonra gelenleri hepsi aynı adabı takılmışlardır. Sen de onların bu adabını gözet. Ey ihvanlar, o sakalsız genç babası veya amcasıyla gelse diyor, o zaman caiz olur. Onu hatmeye katın ey dostlar diyor. Bak, yani Anadolu'da arkadaşlar hatmede azız, işte sakalsızları alıyorlar, ediyorlar değil mi? Vesaire. Bu şeylere dikkat etmek lazım yani. Velisi yoksa onu hatmacıya almak münasip olmaz. Evet, velisi yoksa almak olmaz. Ya tüysüz delikanlıyı hatmeye göndermiyor meşayih kiram. Sen kızı nasıl okula gönderiyorsun? <laughs> La ilahe illallah. Kitapta bunu yazıyor da. Genç bir kız diyor, babası ölse, annesi ölse, yakın ölse mezarlığa gidebilir mi diyor. Fitneye mucib olsa gidemez. Onu birisi görecek orada. Bakacak da cenaze tabut şey derken caiz değil, çıkamaz. Ya bunlar hep yazılmış.
Gene de mürşit bilir diyor. Oraya mürşide bir şey kapı bırakıyor. Evet, öyle buyurun. Bizim Malatya'da Musa Hoca Efendi Hazretleri'ne o zaman Anadolu'da 25-26 yaşına gönderdi hocalar. Onlara şeylik verdi, ders değişme yetkisi verdi. O biraz böyle bizim bedevi tipidir. Efendi Hazretleri dedi, Efendi Hazretleri ben perde arkasından ders versem. Efendi Hazretleri buyurdu ki aha perde dedi. Aha gözün dedi. Gözünü kapatacaksın dedi. Biz de böyle. Perde arkasından yok. Aha gözün. Gözünü kapat. Perde bu. Usul bu. Tarikatta bu. Hepsi söylendi. Şeriatı böyle tam yaşasak Mevla Teala bizleri korur. Düşmanı bize el uzatamaz. Eğer böyle tam yaşamazsak bizleri düşmanın çizmesi altında çiğnetir. Cenab-ı Hak, evet, Cenab-ı Hak memleketimizi, vatanımızı korusun, muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak Gazze'ye yardım eylesin. Onu da halas eylesin inşallah. Belki de onların sayesinde bu Amerika, İsrail zelil hakir olup yok olacak inşallah. Allah Teala bütün Müslüman uyanmasına da vesile eylesin inşallah. Günümüz mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha. Murat nerede? Murat al. Murat ya Murat.